Evet arkadaşlar, Artvin'in Hatila Vadisi'ndeki böcek arama yürüyüşümüz tüm zevkiyle diyelim artık devam ediyor. Kameramanımız her zamanki ayakçınız Mustafa. Çağrı kendisi elli kilo. Taşıyıcı, taşıdığı çanta altmış kilo. Adam ölecek, az kaldı. Çağrı.
Merhaba.
<laughs> Ne haber?
Askere gitmedim ama
İyi bir tecrübe oluyor değil mi?
iyi bir tecrübe gerçekten senin dediğin gibi.
Adama baksana. Çanta adamdan büyük. Elinde atrap falan taşıyor böyle. Kank.
Yaptığımız iş mi? Gerçekten iş ya. Seviyorum bu işi.
Böcük var mı? E işte bir şeyler var.
Böcük maalesef. Pek bir şey yakalayamadık şu an.
Ama ben ne yapıyorum? Sadece kameramanınız değilim. Bakın burada silahımızı taşıyorum.
Aynen.
İnşallah görünmüştür. Bir atrap da benim var. Bu da benimki. Henüz içerisinde çok bir e, popülasyonumuz yok ama kapatalım, böceklerimiz kaçmasın. Ergin'cim kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun? Ne buldun?
Bakıyorum.
Oo, bayağı kalabalık orası ya.
Beyaz örümcek var. Opiliones var. Hemipter var. Var da var işte.
Her bokumuz var yani.
Her bakımız var orada.
Krizometin.
Aralarından sadece birkaç tane tür arıyoruz.
Kulağıma arı giriyordu.
Hı hı.
Ne buldun lan?
Bir tane kasit var.
Çek hemen.
Yeşil. Ne kadar kalmış acaba?
Alıyor lan.
Girmiyor değil mi?
Giriyor giriyor. Yine daha sonra görüşelim isterseniz. Kamera şarjımız bitmesin.
Bitmez o. Kaç tane telefon var? Kimden izin alıyorsun oğlum? Ben çekiyorum buradan. <laughs> Daha sonra görüşelim isterseniz diyor. Ama şu an Ergin Bey üçüncü bir şahsa ihtiyacı olduğu için, üçüncü bir kişiye ihtiyacı olduğu için kamerayı kapatacağım. Biz üçlü. Burada inşallah başımıza bir şey gelmeden ee, inşallah ölmeyiz.
Aynen, aynen.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Şimdilik görüşmek üzere.